आलाबा

Ya ya. Herkes çok sevdi, herkes ısındı. Yani Huzizi şehirden geliyorlar görmeye yani kendisini. Ha, gidiyorlar, geri geliyorlar. Evet. Günü yaklaşınca hatta kendisi dedi biraz daha uzatabilir miyiz dedi izinimizi dedi. Dur bakalım işte haber bekliyoruz uzatması için. İzinle. Ne düşünüyorum da işte gayrı... Neden ile... gitmeyi düşün? Onu da bize bir anlatırsanız. Neden bir göreyim oralara nasıl bunun ne yapıyorlar, ne işler mesela. Ben soruyorum mesela buram mı güzel diye moram mı? Bura güzel. Ben de mabsut valla, hiç mabsut. Mabsut, ben marra. Marra mabsut yani. yani. Evet mutluyum diye yani 20 yıl sonra